Cuma namaza gideceğiz. Ama bir kelam etmemiz lazım. Demin hocamız bahsetti aslında bu her şey, daha doğrusu okudu. Bu her şeyi bizler için özetliyor. Yüce Allah kitabında Tevbe suresi 18. ayetinde der ki Allah'ın mescitlerini, ona secde edilen yerleri ancak ve ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazını dosdoğru kılan, zekatını veren ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmayanlar imar ederler. Umulur ki kurtuluşa erenler veya doğru yolu bulanlar bunlardır. Biz kitabın muhakkak her ayeti hepimize bir şekilde bu dünya hayatımıza ve ahiret hayatımıza ilişkin bir mesaj vermekte. Ama şu an burada bulunma sebebimizin birebir ilgisi olduğu için bu ayeti mealen sizlere söylemek istedim. Bizim amacımız kendimizi bu ayete muhatap olabilme şerefine ulaştırmak bu vesileyle. Şu an aramızdasınız. İnşallah yaklaşık 2 sene sonraki Ramazan ayında Allah ömür verir, yine bir arada olur, yine burada olursak İnşallah bu sefer açılış için bu cemaat, bu topluluk burada bulunur. Allah bize o günü görmeyi nasip etsin.